Ekol Koleji Gürsu'da Yeşil Çevre Bölgesi'nde butik bir okuldur. Anaokul, ilkokul ve ortaokuldan oluşan bir kolejdir. Öğrenci sayımız ve kapasitemiz çok az. Toplamda 350 kişiye hitap eden bir kolejiz. Bu da bizim eğitimdeki başarımızı ve kalitemizi artıran en önemli faktörlerden birisi. Çocuk sadece akademik başarıyla değil, aynı zamanda onun sosyal de gelişimini destekleyen, sanatsal ve sportif gelişimini destekleyen bir kampüs yarattık. 20 dönüm bir arazi üzerine kurulu okulumuz var. Burada çocuğun sosyal gelişimini destekleyen çok farklı alanlar oluşturduk. Okulda biyoçeşitlilik çok fazla. Hayvanlarımız ve sayısız bitkimiz, aynı zamanda arka tarafta bir organik ata tohumlarıyla permakültür çalışmaları yaptığımız bir bahçemiz de var. Burada çocukları hayata hazırlayan bir kampüs oluşturduk.